Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir fen deneyi yapıyoruz. Sirkenin kimyasal etkisini pet şişe, yumurta ve lateks eldiven kullanarak inceleyeceğiz. Deneyin sonunda yumurta kabuğunda oluşan değişimleri birlikte gözlemleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak pet şişeyi kesiyoruz. Şişenin içine yumurtayı yerleştiriyoruz. Üzerini tamamen kaplayacak şekilde sirke dolduruyoruz. Şişenin ağzına bir lateks eldiven takıyoruz. yirmi dört saat boyunca bekliyoruz. Bu sırada yumurta kabuğu kimyasal tepkimeye girecek. Neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. yirmi dört saat sonra eldivende az miktar şişme olmuş. Çünkü kimyasal tepkime sırasında karbondioksit gazı açığa çıktı. Ancak bu gaz miktarı sınırlı olduğu için eldiven beklediğimiz kadar şişmedi. Bu deneyde yumurta kabuğu, kalsiyum karbonat, sirkenin içindeki asetik asit ile tepkimeye girdi. Tepkime şu şekilde gerçekleşti. İkinci bulgu, yumurtayı elimize aldığımızda kabuğun tamamen yok olduğunu fark ediyoruz. Tepkime sonucu kabuk tamamen eridi ve geriye sadece zar kaldı. Bu deneyle kimyasal tepkimeyi, gaz oluşumunu ve sirkenin etkisiyle yumurtanın nasıl elastik hale geldiğini öğrendik. Siz de evde deneyebilir, bilimin eğlenceli tarafını keşfedebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yumurtanın dışı ince bir zarla kaplı ve dokunduğumuzda yumuşak, elastik bir yapıya sahip. Yumurtayı sert bir zemine hafifçe bıraktığımızda zıpladığını görebilirsiniz. Bu, dışındaki zarın esnekliği sayesinde oluyor. Ancak dikkatli olmalısınız. Çünkü çok sert bıraktığınızda zar yırtılabilir.